Size sataşmadan iki dakika süre vereceğim kürsüye. Şimdi sayın bakan ben duymazdan bağırıp çağırdığı için bana ne demiş biliyor musunuz arkamdan? LGBTçi ci demiş, cinsiyetçi demiş. cinsiyetsiz değilim önce onu söyleyeyim her 25 Kasım'da her 8 Mart'ta tir tir titreyerek yasaklamaya çalıştım kadınlardan biriyim. ancak bunu o kafana sok bu bir beni evet ONGBT'yi artınanın hakları ilgilendirin çünkü iki yetişkinin rızasıyla birbirini sevmesi sevişmesi, Kalkmakla mükellefim. Bağırın, çıldırın. Bu ülkede bir anayasa var. Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? Altı yaşında bir çocuğu, otuz yaşındaki müridine eş veren o şerefsiz tarikat şeyi, o beni ilgilendirir işte. Beni ne ilgilendirir biliyor musun? 2020 yılında ben o çocuğu koruma altına aldım deyip de ağzını açıp laf etmeyen, o tarikatın kapısını basmayan ne Yusuf Ziya Gümüşel'e ne o çocuk tecavüzcüsü Kadir İstekli'ye tek bir laf edemeyen onları tutuklatamayan sonra da utanmadan Aile Bakanı diye burada oturan bu kadın ilgilendirir beni. Beni bunlar ilgilendirir. Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Edin, Başka kadını. ne ilgilendirir söyleyeyim. Bak elimde fotoğraf. Fotoğraf Süleyman'ın fotoğraflarından. Yanında kim var biliyor musunuz? yaşında çocuğu tarikatine eş yapanlar var. İşte beni bu ahlaksızlıklara ağzını açıp tek laf edemeyenler ilgilendirin. İstediğiniz kadar bağırın. Bu tarikat düzenini cehenneme çevirdin. Sayın Kadıgül süreniz doldu. Tamam. Sayın milletvekilleri şimdi sataşmadan Sayın Elitaş'a söz vereceğim. Sayın